Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 5. çekimindeyim. Ay ya, sabah da gerçekten 5. çekimindeyim. Hani sinirlendim ya. Arkadaşlar bugün size sürprizlerim var. Ah, bu Arap tavuk yumurtlayacak yatır. Size sürprizlerim var. 3 sürprizim var arkadaşlar size. Sürprizlerimizi arıyoruz şimdi. İki tane sürprizimizi zaten aramamıza gerek yok, biliyorum yerlerini. Evet, iki tane yumurtlayan bir tane. Dibimizdeymiş ya. Dibimizdeymiş. Evet. Brahma tavuğumuz yumurtlayacak. Orada bakmıyor biri. Kafasını sallıyor. Deli tavuk. Neyse. Arkadaşlar şimdi burada da bıldırcınlarımız var. İki tane bıldırcın. Bu kahverengili dişi, bu da erkek. Kahverengi yatıyor, yumurtlayacak. Brahma tavuğumuz da yumurtlayacak, o da yatıyor. Arkadaşlar bıldırcınlar çok tatlı hayvanlar. Evet, dişi çok fazla uçamıyor ama kaçabilir. O yüzden kafeste. Erkek bayağı uçuyor. O yüzden onu da salmayacağım. Ama ikisinin de kanatlarını yolmuşlar ya da kesmişler. O yüzden tam uçamıyorlar. Tam uçsalardı zaten buraya kolyeyle getirdik. Normal çuvalda getirdik. Neyse. <laughs> Arkadaşlar bu tavuğumuzu bir sevelim. Tuzlarımız hala gelmedi. Buna siz de üzülüyorsunuz, biz de. O tavuğumuz çok tatlı. Yok yok, vurayım vurayım. Ey. Doğru. Hint horozumuz da orada. Yeni geldi bu tavuk. Çok tatlı ama. Arkadaşlar Hint tavuklarımızdan o yavrulu olan yavrularını döven Hint vardı ya. Ama horozsuz. Bir tane horoz var onda. İşte o Nisan ayının sonlarına doğru basarsa onu hep yol bastırır. Belki bıldırcın da yavru, belki bıldırcın yumurtalarını toplayıp bıldırcın yumurtalarını da bastırabiliriz. Öyle bir manyaklık yaparım yani. Arap tavuğumuz yatıyor yumurtaya. Yumurtlayacak. Coruk gibi yatıyor dedim. Ama coruk değil. Bu da annesiyle birbirine girdi az önce. Az önce dediğim bir saat önce. Anası da burada işte. Eşek.
Annesi burada. Yavrular burada. Yakalamayı. Arkadaşlar size bir de kötü haberim var. Salyangozumuz öldü maalesef. Çok güzel bir yer yaptık. Neden öldü diye sorarsanız boğulmuş. Yani o suda boğulmuş. Su içmiyormuş. Suyun içine girmiş, boğulmuş, ölmüş. Benim hiçbir suçum yok. Kendi kendine ölmüş. Ben hiç bilmiyordum su içmediklerini. Su içiyor diyenler varsa kafa büyük gelmiştir o zaman. Yoksa suya nereye gitsin? İçiyordur o zaman da. Kafa şey yumurtlayacak galiba ya. Arkadaşlar ben şöyle kamerayı sabitleyeyim, ben dişiyi yakalayacağım. 5. çekişim ya bu videoyu. Brahma gene yatıyor, yumurtlayacak. Ah! Arkadaşlar erkeğimiz. Dişimiz. Heh. Yakaladım da bıraktım. Arkadaşlar burada işte. Bu Brahma yatıyor galiba. Gece ölürse tavuk pazarına gideriz. Adamı söverim ben. <laughs> Arkadaşlar Minecraft videosu dün gelemedi. Tabletimin hem şarjı yetmiyordu. Bismillah. Arkadaşlar bizim de okullardan sandım başka bir köpek gelmişti. Gel buraya. Hey! Arkadaşlar kameraman Ege, Özlem, Arapların oraya yeni bir köpek gelmiş. Yemin ederim girmiş orada geziyor.
Arkadaşlar ben de
Bak bak bak. Gel bak buradan bak. Gitti mi o?
gözüküyor.
Gitmiş de olabilir ha. Bak yaptım ama gitmiş de olabilir valla.
Kaçtı.
Hatta videoda inşallah gözükmüştür. Videoda gözüktüyse videodan gösteririm ben. Kaçmamış, kavga çıktı.
Kavga çıktı vay, öldürecekler lan köpeği. Bak. Gördün mü dişi? Oy oy. Oy babam gelmişler. Hey! Oy baban cümlekler gelmişler yani. Kavga çıktı ya. Sakin sakin Arap. Ya çatışma çıktı sanki. Köpeğin ağzına ettiler.
Abi gelsin. Bir şey söyleyeceğim. O köpek kızdı mı?
Kızdı. Yavruları var herhalde.
Ha.
Yemek arıyordur o. Yavruları var.
Abi o yüzün yanında.
Madalya. Oğlum.
Nereden alıyor?
Aferin lan. Annenizi de kendinizi de koruyorsunuz.
Aferin kızım.
Kızım, kızım, kızım.
Aferin onlara. Benim oğluma aferin. Kıvırcığıma aferin.
Kavga çıktı ya.
Hayır. Hayır Kıvırcık olmaz. Hayır. Aferin Kıvırcık. Aferin. Buraya gel.
Aferin.
Gel. Aferin sana. Abi Kıvırcık büyümemiş mi?
Kocaman oldu değil mi?
Benim Kıvırcığım toplara.
Lan oradaki gelen köpek kadardı lan bu.
Evet.
Ondan biraz. Neredeyse o köpek kadar. Arkadaşlar. Bilgisayarı kapayım ben. Hemen. Arkadaşlar. Hemen koşun koşun Minecraft videosu çekeceğim. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Hepinize bay bay.